Selamünaleyküm arkadaşlar, günaydın. Bugün günlerden on bir Şubat iki bin yirmi dört. Balığa gidiyorum. Hedef sazan avı. Şahin abiyle e, buluşacağız birazdan. Onunla beraber gideceğiz. Öğlene doğru da Adnan abiler gelecek. Bu aylarda sazan balığı tutmak kolay değil, zordur. Ama bakalım nasibimizi deneyeceğiz. Rastgele biz arkadaşlar, merada görüşmek üzere. Arkadaşlar dağlardan taşlardan geçiyoruz. Meraya ulaşmak üzereyiz. Şahin abi önde gidiyor. Su bayağı dolmuş. Evet arkadaşlar, kullandığım takımı göstereceğim şimdi. Şöyle yaylı gezer sistem. Burada ucunda da mısırım var. Güzel mısır. Bakalım bunu deneyeceğiz. Önce hamurumuzu bir basalım. Şu şekilde. Şimdi ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde basıyorum ya, içine şu kuru mısırlardan koyacağım. Alabalık yemi var, onu koyacağım. Hem attığı noktayı yemlemiş olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle içine şöyle şu palet yemleri atıyorum. Kuru mısırlar atıyorum. Bu şekilde <clears throat> içine dolduruyorum. Şunlar palet yem. Hem koku yapacak. Şunlar bildiğin kuru mısır. Attığı noktayı yemleyecek. Şöyle hamurumla kapatıyorum şimdi üstünde. Şu şekilde arkadaşlar. Çok güzel oldu. Evet. Bu şekilde içinde şu an. Şöyle bir gezer. Şimdi dışına da gömeceğim biraz. Şu şekilde. Hava biraz rüzgarlı. Şahin abi, yağış var mı bugün? Ben de bakmadım. Bir tık rüzgar başladı değil mi? Yeter herhalde. Şimdi biraz daha gömelim. Bu şekilde arkadaşlar. İçine de mısırları şeyleri gömdüm. Attığı yeri yemleyecek. Sistem bu. Bir gönderelim.
Rastgele bize. Şahin abim de çekeyim. Şahin abi rastgele abi.
Rastgele.
Güneşten tam görünmüyor yüzündür.
Rastgele arkadaşlar. Meramıza geldik. Bugün de bu kadar deneyiş, deneyelim. Umarım güzel bir av olur. Güzel, heyecanlı bir zevkli avımız olur.
İnşallah Şahin abi inşallah. Valla Dodurga'da sen güzel bir rekor balık almışsın değil mi?
Evet, Dodurga güzeldi. Gerçekten güzeldi.
Maşallah. Valla.
Nasip olursa inşallah bir daha gideceğiz.
İnşallah sezonda ben de geleceğim bu sefer.
Aynen, kesinlikle.
<laughs> Aynen aynen.
Şey çok güzeldi yalnız.
<laughs>
Ee, Uşak da çok güzeldi.
Evet.
Yani biliyorsun biz genelde şeyleri gezmeyi seviyoruz. Dışarı gitmeyi çok seviyoruz.
Evet evet. Aynen abi.
Bakalım niyetimiz e, önümüzdeki haftalar içerisinde bir Isparta yapalım diyoruz alabalık için.
O alabalık zaten başlayacağız artık abi. Özledik zaten ya. Aynen. Aynen.
Bir alabalık yapalım dedik.
Aynen.
Nasip olursa inşallah bu sezonda bu şekilde devam edeceğiz.
İnşallah abi inşallah. Valla ben de dört gözle çekiyorum ha şeyi.
Aynen, kesin.
Isparta var ya süper ya. Valla oranın balığı da çok lezzetli.
Çok lezzetli.
Ortamı da çok güzel. <clears throat> İnşallah en kısa zamanda artık oraya da gideceğiz.
Aynen inşallah.
<laughs> Rastgele abi.
Rastgele, hadi bakalım, kolay gelsin.
Sağ olasın eyvallah.
Ben hazırlığımı devam edeyim.
Eyvallah abi tamam. Arkadaşlar su bayağı yükselmiş. Şuraya bir oltamı attım. Ortam bu şekilde.
Ben diyorum, ben diyorum, sen ne geri diyor.
Allah'tan dolaştırmadı görünce.
Bir konu aldım, hani konu çektim bu.
Evet.
Sizden.
Böyle bir on beş yirmi kiloluk bir balık alacağım burada.
on beş yirmi.
<laughs>
Ya Ferdi. Bu in oradan düşeceksin.
Az küçük at. Küçük at.
İn,
<laughs>
Yo la aşağıdayım ben.
in lan.
<laughs> Ne yapıyor, uçmuyor. <laughs>
Ya valla bak Şahin nereye çıkmışlar? Düşecek ya. Hadi yedi sekizde.
Hocam oğlum bunları kaldırayım mı?
Lan yedi sekizde sana da kabul edeceğim. on beş yirmi ne ya?
Neleri kaldırayım bunları?
Kalsın kalsın ya.
Kalsın mı?
Kalsın. O aşağıdan yukarı vurduruyor ya zili. Ben ona hastayım. <laughs>
He. Ayrı bir şey.
Ayrı bir zevk. Aynen.
Bak şuna.
Abi bu sucuğu özel yaptırıyorum. Bakalım beğenecek misiniz? Abi Nazilli'den geliyor. Yemin ediyorum var ya bak, bu sucuğa alışmam bir yönden kötü oldu. Dışarıdan abi hiçbir sucuğu yiyemiyorum bak. Hiçbir sucuğu yiyemiyorum.
Naz Nazilli'den geliyor.
Oo.
Nazilli'den geliyor. Adam sadece bu sucuk için hayvan kesiyor. Bu yumuşak etleri dahil almıyor abi içine.
Bak hocam süpermiş ha.
Efsane bak. Şimdi inşallah beğenirsiniz.
Vallahi ben bak çiğ, bak çiğ baktım.
Kilo ne kadar geliyor hocam?
Hadi al da gel.
Var mı vuruş?
Olacak ben. Ben alamazsam kimse alamaz hocam.
<laughs> Hisse, hissediyorum diyorsun abi.
Ya ben kalp gözüm bugün diyor İsrail alacağım diyor.
<laughs> Valla İsrail olsa da şöyle bir vuruş gelse gene iyi.
Geçen aldık Alaaddin abiyle hocam şunu kadar İsrail aldık bak şunu kadar.
Ne büyük mü? Ay maşallah.
Kiloluk olmuş.
Vay vay.
Akşam toplanıyorduk. Alaaddin abi dedim gel dedim ya.
Adam adam içine kaçırdım bir tane.
İna, inanmadı. Dedim Alaaddin abi buna vuruyor diyor. Şaka yapma diyor. Dedim gel abi gel. Bir geldi bir çektik. Sazan zannettim. Bir çektik İsrail.
Ya İsrail'in büyüğü de lezzetli oluyormuş herhalde değil mi?
Ya hocam İsrail zaten çok lezzetli bir balık da kılçığı çiğ.
Güzel oluyor diyor. Uçuyor.
Lezzetli ya. Arkadaş bir pazarımız var ya. Bir haftadır çalışıyoruz. Bir pazarımız var şurada.
Evet arkadaşlar, bize afiyet olsun. Şöyle çekeyim.
Alışmadık.
Çayımız orada.
Alışmadık kötü dondurur mu?
Evet. Oltalarımızı atalım.
Allah Allah. Mecbur.
Evet arkadaşlar, keşif yapıyoruz Şahin abiyle. Şahin abi özel meralar varmış burada, onları gösterecek bize.
Oo Şahin abi.
Burası çok, çok güzel ya burası.
Burada güzelmiş ha. Bizim arabalar şurada ileride. Dur göstereyim.
Tam, tam buradan kayın al.
Hop. Aynen abi. Dur. Arabalar burada. Evet, biz keşif yapmaya devam. Araç buraya iner mi şimdi? Şu, buraya.
Nereye? Buraya inmez araç. Ama öbür taraftan bakacağız.
He.
Orası ben şimdi oraya bakacağım.
Öbür taraftan anladım. Arkadaşlar böyle. Aslında şurası tam çok güzelmiş.
Sen çekime şey üst taraftan giriyorlar ya.
Üstten mi gireceğiz?
Yani buradan kusumuzu başında.
Bizim kamp kurduğumuz yer buraydı değil mi?
Burun. Şu burun.
Ha, şu burun doğru.
Evet, burun araba geliyor ama oradan ona bakacağım.
Evet. Buruna bakalım.
Bak şekilde burası. Burun. Ha. Hocam burası çok harika olmuş.
Vallahi güzel olmuş abi.
On numara olmuş. Bak.
Gerçek diyorum, güzel olmuş. Su da inmiş.
Ya dediğim gibi.
Buradan açacaksın değil mi?
Dedim.
O en son avda bayağı balık almıştık burada kış günü bile.
Aynen. Arabanın oradan girme şansı yok. Burası mükemmel.
Evet.
Ben bunu çok seviyorum.
Cidden abi. Biz çadırı buraya mı kurmuştuk?
Ha şu burası mükemmel.
Ama su bayağı yükselmiş değil mi abi?
Evet.
Bak şuralar falan su dolmuş. Buralar su yoktu. Arkadaşlar önceki avımızda burada av yapmıştık. Çadırda tam buraya koymuştuk. Ta aşağı iniyorduk mesela.
Evet, evet.
Şu an buradan açacaksın derin bir de. Kışın sazan tutma şansı yüksek.
Burası mükemmel. Burası mükemmel derin ya.
Harbiden ha.
Çok süper olmuş. Ben işte şöyle dedim bak.
Abi nasıl gelecek? Gelmez ki araba. Şurada kalır.
Şu, şu, yok şuradan, oradan yol var gene.
Ama nasıl gelecek abi? Suyun içine kalmış yol. Yani en kötü şuraya gelir. Buradan yürünür. Şu sağa girilebilir.
Ha orada. Şu burada tepeye varız arabayı. Oradan buraya yürünebilir.
O tepeye iniyor değil mi aşağıya?
Niye iniyor?
Gerçi şurada araba var zaten ya.
Bak şu.
Abi inan şuraya getirsen arabayı, bak burada av yapılır yani.
Abi şuna, o yüzden bak şuna, şuraya. Buraya acaba şey mi diyor? Batak mı?
Evet evet.
Buraya
Ama biraz şey gibi sanki. Ama sert ya. Islak ama sert.
Bak hocam yağmur yağdı mı?
Denenebilir. Arkadaşlar yakacak odunlarımızı da aldık. Şahin abi. <laughs> Doğa adamıyız biz, doğa. Kuru odunları bulduk. Evet Şahin abi.
Abi balık, balıkçı adam gittiği ortamı temizler. En azından bir daha geldiğinde temiz bir ortamda balık avı yapar. Sonuçta biz bu meraya keyif ve zevk için geliyoruz.
Kesinlikle abi.
Önemli olan gittiğin yeri temiz bırakmak.
Aynen öyle. Doğamız temiz olsun. Leş gibi değil mi?
Aynen. Kesin, kesin, kesin.
Eldivenlerimizi giydik.
Zaten saç çantamızı alacağım.
Öyle abi. Bir de bunlar orada kaybolmuyor.
Geçiyorum. Yapınca ben bir daha bir tane yirmi beş lira.
Hocam kolay gelsin.
Eyvallah Sefa abi.
Ee, şey, makine zarar görmesin sıcaktan hocam.
Yok ya az geri çekiver sana zahmet o zaman. Az daha geri çekiver.
Ateş ederim diyorsun ha?
Ben böyle verdi. Kapağı açık mı kalmış? Ne olmuş? Anlamadık ki.
Kapalı kalmış.
Kamera açık ateş ediyor.
Tamam işte.
Şeytan falan
beş dakikada gene temiz.
Abi inan üç dakika sürmedi bak. Video daha kayıtta. üç dakika sürmedi.
Değil mi?
Aynen hocam. Aynen.
beş dakikada gene temiz.
Aynen öyle. Eldiveninizi yanınıza alın. Değil mi? Adnan abi. Biz hep temizlik yapıyoruz. Allah. Yalnız her yerim dikenli oldu.
Evet hocam, fotoğraf dikeni çok.
<laughs> Şuna baksana yine bu tarafı oldu.
Arkadaşlar merhaba. İşte görüyorsunuz balıkçı arkadaşlarımız bunlar. Etraf temizlemede birebir bunlar.
Çalıştırıyoruz diye.
Millet pisliğini atıp gidiyor. Bu arkadaşlarımız böyle toplayıp doğada yok etmeye çalışıyoruz böyle. Yapmaya çalışıyoruz.
Az önce burası leş gibiydi. Bak şimdi bir tane pislik yok.
Şimdi kapağı nasıl?
Demin patladı. Demin patlattı Şahin abi. Bitir bitir ben geldim.
Tot dedi lütfen. Korkuttu beni.
Ha o, o yanmayacak canım.
Ha.
O yanmayacak onu koy.
Aman abi. <laughs> O poşette de hamur var.
Abi mıtıkı temizliği bu farklı.
Ne varsa salla.
Bitti bu kadar.
Bak bu mıtıkı temizliği farklı yerlere götürmeye başladı.
Aynen ya, bizim oltaları da yakacak. Dikenler de yaksın.
İnan ki var ya şu cam şişenin yanacağını bilsem onları da yakarım.
Değil mi?
Yanmaz.
Abi az önce sabah kendine video çekerken sağ taraf leş gibiydi. beş dakika içerisinde bak tertemiz oldu.
Abi işte ne olacak ya?
Aynen öyle.
Yani herkes zaten evden getirdiğini eve götürse var ya. Bunları zaten bunları zaten çöp olmaz.
Zaten o zaman bir şey olmaz. Aynen öyle abi.
Bir aslan da olsun ha.
Aslanım olsun koy. Oltalara takılıyor. Cebimde de zil var, zil çalıp duruyor.
Balık gel zannediyor.
<laughs> Aynen.
Yok oğlum verdim.
Arkadaşlar olay bu. Abi eline sağlık. Sabah geldiğimizde burası bembeyaz poşetler, çöpler görünüyor. Bak şimdi tertemiz bitti. Kaç dakikamız sürdü?
Umarım bir daha...
Bak video daha üç dakika kırk saniye olmuş. Bu kadar.
Abi zaten önemli olan bulunduğun bölgeyi temizleyeceksin ki bir dakika geldiğinde rahat edesin.
Aynen öyle abi. El, eline koluna sağlık.
Önemli olan bir de ısınmak hocam.
Isınacağım bir de.
Hem pisliğinle ısınacak.
Ama bizim insanlarımız gelirken dolu poşetlerle geliyorlar.
<laughs> Evet, evet.
Şişesiymiş, içkisiymiş.
Aynen, aynen.
Giderken bırak gidiyorlar. Ya getirdiğini geri götür arkadaşım.
Değil mi? Aynen. En azından onu yap de.
Ya geri götürmesen de imha et.
Temizlemeden en azından onu yap.
Yere atacağını yak. Şurada adam çukur kazmış
Bak.
Hava güzel oldu ha.
Adnan. Adam çukur kazmış, yakmış, ne güzel. Çukurda yakmış güzelce, pisliğini bırakmamış.
Yani dedi, dediğin gibi bizim dört dakikamız aldı.
Aynen abi. Daha video vallahi dört dakika oldu yeni.
İşte bak dört dakikada buranın ortamı temizle.
Bak kayboldu şu an.
Bitti. O kadar basit.
Evet arkadaşlar sistemi gösterelim bir. Şuraya bir abi Adnan abi şöyle bir sistem yaptım. Bak dönüyor.
Aynen.
Bu dönme önemli. Dolanma yapmayacak. Şu aşağıda hamur yaylı sistem abi.
Aynen çok güzel.
Dur abi bana tutun.
Bir dakika. Heh, dur şöyle düzeltelim. Pardon. Fazla döndü. <laughs> Heh, şu önemli olan şu.
Sen elini sakın ha.
Aynen alttaki.
Adnan abi buna tam not verdi.
Aynen çok güzel.
Şu şekilde gezer. Adnan abi şurayı da botumuzla bırakacağız. Abi nereye koyayım bunu, ben nasıl yapayım? Al sen.
Direkt içine alalım şöyle. Şöyle alalım.
Hı.
Şöyle ittirelim.
Sokman gerekiyor mu onu?
Yok.
Sıkışmasın araya.
Yok sıkışmaz da. Mecbur şöyle şimdi.
Heh, tamam.
Tamam.
Yemleme de orada. Kaç metre abi? Gönder abi gönderebildiğin kadar bunu. Hava şu an rüzgar kesti, inşallah bir vuruş alırız. Bayağı bir çalışma yaptık.
Evet arkadaşlar. Operatör Şahin tekneyi bırakmaya gidiyor.
<laughs> Gemiyi bırakıyoruz. <laughs> Ama Şahin abi ustalaştı ha.
Ya,
Sabah
Canım öyle.
abi.
acemiliği attı, şu an ustalaştı.
Tabii öğrenecek, öğrenecek tabii canım ama.
Yani her işin bir ilk acemiliği vardır.
Aynen abi.
Şahin abi.
Efendim canım. Ben bir şey yapmıyorum.
Sağ sağ.
Biraz sağlı.
Ha sağa mı alalım?
Evet.
Pardon.
Öbürkü öbürkü. Sol. Sol eline.
Tamam tamam görüyorum görüyorum.
Sol.
Abi gönder bakalım gönderebildiğimiz kadar. Bir en az yüz elli yüz altmış metre gitsin. İp var bunda bayağı.
Şu akıntının olduğu yere kadar göndereceğim işte.
Aynen.
Akıntıyı geçeceğim yani.
Şöyle bakalım kaç metre oldu abi? Şu an elli iki metre.
Şu anda yüz on metre görüyoruz. Daha devam ediyoruz. Dur abi biraz daha sola kaydıralım.
Evet.
Çok gitti sola.
Şu an yüz on metreyi geçtik arkadaşlar. Hamur da var ya artık, orada inşallah balık toplanır.
Bıraktı mı?
Yok bırakma daha. yüz yirmi metre.
Orçun bizim ip bayağı varmış ya. Daha bitmez değil mi?
yüz otuz, yüz kırkta bırakıyor ya.
Aynen aynen.
Abi şey yapacağız.
İp az kalmış zaten biraz. Şu an kaç oldu abi?
yüz otuz.
yüz otuz, yüz kırkta bırak istersen ya.
Tamam bırak. yüz kırkta bırakıyor.
yüz kırkta bırak, ip de bitmesin. Orçun ip bitiyor mu? Tamam yeter yeter abi, dip görünmeye başladı. Bırak istersen, yüz otuz dört oldu. Bırak abi.
Dur, dursun önce.
yüz kırkta bıraktım dur abi.
Önce dursun.
Hop bir bakalım. Dur dur dur, ip bitti.
Durdur Şahin.
Abi yüz kırkta bıraktım bak.
<laughs> yüz kırkta mı bıraktın?
yüz kırkta bıraktım. Şimdi önce sağ yem.
Yaklaştırdın mı? Ha, dur yaklaştıracağım.
Sol yem.
Az daha yürü.
Biraz ileri gideceğiz.
Yemliyorsun olduğu yerde. Hoppa.
Tamam.
Tamam. Şimdi altını açtık. Açılmış herhalde.
Tamam yere iniyor şu an. Bıraktı.
Tamam yere iniyor. Şimdi de eve geçiyoruz.
Bıraktı.
Süper.
Öğrendi bayağı. Bak bayağı öğrendi.
Vallahi sabah acemiydi ama şu an çok iyi. Helal olsun. Şu an yüz kırk metrede bıraktık.
Ya şimdi onun yanı
yüz kırkı geçtik.
yüz kırk geçtik mi? Çok güzel. Evet, Şahin abi çalışıyor. Sefa abi rahatında. <laughs>
Biz hazırcıyız hocam. Bir, geçen haftalarda biz çalışmıştık, şimdi bunlar çalışsın.
Sırada <laughs> Şahin abi. Ama iyi odun bulduk ha. Vallahi.
Abi ben seviyorum ki çalışmayı ya.
Süper. Ferdi abi nasıl, var mı hareket?
Yok şey.
Gelecek gelecek.
Hocam bu Orçun'la Şahin'e bir kamyon odun bırak, sabahleyin bulamaz.
<laughs> Ya, yakarlar diyor ha.
Abi bize odun dayanmıyor ya.
<laughs> Ben de çaycıma çaycıma doğrayayım biraz. Adnan abi de getirdi. Allah.
Yorulmadı mı?
o zaman ben oğlum ayıp olmasın.
Yorulmadı mı?
Tamam. Lan oğlum hep senden yiyor.
Tam var ya, çaycı için bunlar güzel.
Yo yanmıyor lan.
Yanmaz gelmez oraya.
Şöyle çaycı için odunlarımız.
Nerede yanmıyor?
Destere bıçak gibi değil mi?
Abi çok keskin. Harbiden harika yani. Aslında bu odunun içi de dolu. Süper kesiyor.
Çünkü e, desterenin sapı da güzel olmuş.
Aynen.
Komple senin e, şeyinde. Himayende destere.
Kesinlikle abi, çok sağ olun.
Ama o dersleri biz iyi çalışma yaptık ya.
Emek var yani. <laughs> Aynen.
Aa, hepimizin yeri var onda.
Olay bu. Balıkta boş durmuyoruz. <laughs> Adnan abi çalışıyoruz.
Aynen aynen.
<laughs> Çok iyi.
Aynen.
Ateşimizi ağırladık. Biz çalışmaya devam.
Öyle bak.
Adamlar resmen öldürdü. Denizler Dodurga'yı yakıyor.
Abi Dodurga'da dediğin gibi çok soğuk değil mi? Estiği için.
Sert ya bak.
Hocam işte hani
Hoca bir hafta kaldık var ya. Bir hafta garanti altı yedi yüz kilodun yaktık.
Of.
hocam ne derler? Hani Ağustos'ta bokun donar derler. Ağustos ayında donarsın.
Allah Allah.
Bak dört gün önce Karayolu geldi bu sefer ava gidiyor, beni görüntülü arıyor.
Evet.
Adnan abi dedi. Orçun'un videolarını izlerken dur dedi ya. Bunu ben görüntülü arayayım dedim dedi.
Evet.
Konuşuyoruz. Bir de C A B dedi. Yarım metre buz tutmuş diyor.
Buz tutmuş ha.
Tabii komple buzdur hocam.
Vay arkadaş.
Çok soğuk bir yer orası. Uludağ'ın eteği sayılıyor ya.
Biz altı gün kaldık orada.
Arkadaşlar. Hava bu şekilde patlak. Deniz gibi dalga oluştu. Arkadaşlar şu oltaya harika bir vuruş oldu ama balığı kaçırdık. Adnan abi bir anlat abi, nasıl vurdu balık ya?
Harika ya.
<laughs> Vallahi.
Son günlerimizde güzel vuruş abi. Tamam. Yani rüzgar öyle bir şey yapamaz zaten.
Ay rüzgar etkili öyle.
Evet.
Üzerinde.
Değil mi?
Oltayı neredeyse götürüyordu.
Vallahi billahi ya, şu uzun oltayı düzeltti. Öne bastı ama nasip.
Ya yerinden çıkacak diye bakıyorum ha.
Nasip.
Öyle aslında
Vallahi billahi. Adnan abi karşısı yanıyor yalnız ha.
Evet ya. Yaktılar orayı ya.
Abo arkadaşlar. Karşısını vallahi yakmışlar.
Ama Allah
Yani biz de ateş yakıyoruz ama ısınmak için, bu geçmiş ateş ısınma işine.
Allah'tan rüzgar bu tarafa geldiği için.
Bir şey söyleyeyim mi? Arayalım mı şeyi ya?
Yok ama aramışlar.
Ha, arandı mı?
Yok onu, onu zaten aramışlardır mahallede.
Ha?
Bir de şöyle bir şey.
Aynen.
Bardak yok mu başka?
Vay arkadaş ya.
Hoca senin merak şeyde mi? İçeride mi?
Ben ben bardağı alacağım abi birazdan. Biz çayımızı içelim.
Ben bir şey gayba.
Arkadaşlar saat altı. Çok harika bir vuruş aldık. Ee, tam toparlanacaktık. Biraz daha bekleme kararı aldık. Hadi bakalım ya nasip. Evet arkadaşlar. Geceyi ettik. Saat yediye geldi mi abi? Yedi buçuk falan oldu mu?
Yedi hemen hemen.
yedi. Hava karardı. Güzel bir vuruş aldık abi. O bizi heyecanlandırdı değil mi? Şubat ayında olmamıza rağmen bir vuruş aldık. Heyecanlandırdı. Balığı çekemedik ama e, bir heyecan verdi. Güzel de bir gün oldu. E, şöyle ateşimiz hala yanıyor. E, nasıldı Şahin abi bugün? Keyiflendik mi?
Önemli olan e, bu ortamdan keyif almak, zevk almak. Bizim zaten maksadımız balık bahane, ortam şahane.
Aynen öyle abi. Ferdi abi nasıldı?
Aynen, keyifli bir gündü. Rüzgar olmasına rağmen en son vuruş almamız bayağı keyifli oldu.
Değil mi?
İnsanın keyfini yerine getiriyor.
Aynen, heyecanlandırdı hepimizi valla.
Böyle aynen heyecanlandırıyor.
Daha bir yarım saat, bir saat daha buradayız. Hani e, balık gelirse gene videoyu ekleriz ama gelmezse bu artık bitiş videosu. Bir sonraki avlarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet. Görüşürüz.